Kadından parayı, ilgiyi, cinselliği eksik edersen kadın gider abi. Tam tersi erkeğe de fazla ilgi gösterirsen erkek gider. Bu toplumda insanların dillerine pelesenk olmuş alma verme işleri vardır. Ya şu kadın bir verse bana, bu kadın bana vermedi. Ya da kadınlar dün gece eşime vermedim, dün gece eşime verdim. Kadın doğası gereği fiziksel olarak girintiye sahiptir ve veren değil alandır. Erkek de fiziksel yapısı çıkıntısıyla alan değil verendir. Bu verme alma işlerindeki dengeler şaşırdığı için kadınlar kendi aralarında, bu geçmişten gelen büyüklerde de vardır hep yorumlamalar. Erkeğin iki tabandan birini kıracaksın. Erkeğe yaranılmaz, erkeğe şöyle yapılmaz, erkek öyle, erkek böyle. Neden? Erkeğin doğasını, güdüsünü elinden aldığın için kadın olarak. Kadın veren değil, alandır. Alanda olmalıdır. Erkek veren olmalıdır. Tam tersi olduğu için erkekler şaşırmış vaziyette, ne yapmaları gerektiğini bilmiyor. Kadınlar da erkeklere verici modda çok olduklarından, aşırı davrandıklarından ve ilgiyi çok yükledikleri için maddi, manevi, erkek de bundan hoşlanmadığından, doğası gereği vermeyi sevdiğinden kadınlar erkekleri düşman olarak bellediler. Maalesef sistem böyle ilerliyor. Ama kimse, bu büyüklerde de var, işte bu verme alma dengesinde eziyete dönüşen hayatlarda hak olan cinsellik yolu varken hak olmayan cinsellik yolunun yasak olduğunu büyükler çocuklarına kız istemelerde verdik gittik dedikten sonra kız evladına sakın cinsel hayatında hak olmayan yollardan senden talepte bulunulursa buna olumlu cevap verme, karşı dur, bize bunu anlat demedikleri için de büyüklerin de hataları var. Bu neslin erkeklerin kadınlara, kadınların erkeklere olan düşmanlığında. Onun için erkek verendir, kadın alandır. Böyle de olmalıdır doğası gereği. Benim dediklerimi şimdi algılamıyor olabilirsiniz ama gün gelip diyeceksiniz ki evet böyle bir kadın vardı, bunları anlattı. Belki şu nesil için geçerli değildir ama gelecek nesiller bir şekilde duyarsa ne ala.